Merhaba arkadaşlar, ben NooB Oyuncu'dan Tolga. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açtım ben bir mantar buldum. Mantar aldım aslında. Kase yapacağım ama mor mantar daha lazım diye biliyorum. Kase nasıl yapılıyordu, bir dakika. Kase yaptık. Mantar var ama mor mantar daha lazım bize. Mor mantarı nereden bulacağız? Üf, çok açız beyler ya, böyle olmuyor. Ben intihar edeceğim. Başka çarem yok yani beyler, oyunda intihar etmek zorundayım. Yiyecek falan yok yani, öyle böyle bir yerde değiliz ki yani. Abi inek bile yok, ne bileyim tavuk bile yok ya. Oh be, sonunda be aga. Oh be. Aga bana lazımsın, özür dilerim bana lazımsın. Çok domuz var burada. Alamıyorum, kaçıyor ipne. Vuramıyorum. Ben hallettim. Orada Slenderman mi gördüm ben, ne bir şey. Enderman işte Slenderman çıktı. Şurada bir tane daha vardı ama aşağı mı düştü? Burada bir tane daha vardı ya. 3 tane, evet süper. 3 tane etmez ki, ben başka bir yerden daha bulmam şart. Bir tane daha görmüştüm ben ya. Ha, orada. Giriş. Giriş, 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 giriş. Niye kaçıyorsun ki oraya? Öleceksin, bunu anla. Kaçsan bile öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Uzatma işte, öleceksin. Öleceksin, Nereye gittin lan? Ölmeyeceksin, tamam gel, öyle ölmeyeceksin. Öldürmeyeceğim, gel lan. Ha, ölmüş bile. O 4 tane hiçbir şey. Hadi çabuk eve gidelim, hadi hadi. Hadi çabuk eve. Ev neredeydi? Şaka yapma ama ev neredeydi lan? Her şey onda, eşya falan her şey onda. Orada. Evet, eve gidiyoruz. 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 Tamam, kolay buluruz ya, bir dağın yanında hemen. Aklımda tutuyor mu? Dağ. Üstte ismimi yazayım daha. Şimdi mantar gereksiz. Et bulduk. Bize odun lazım.
Bize odun lazım adamım. 5 dakika bir odun kırak. Ölmüyoruz. Niye ölmüyoruz biz? Ölmemiz gerekmiyor mu? Dediğim gibi içeriden sesler gelebilir arkadaşlar. Misafir var. Misafir varken böyle çekmek kötü aslında ya. Gürültü tutmaya açabilirim ama benim sesim bazen gelir bazen gelmeyebilir. Onun için açmayacağım. Heh. Bir kapıyı. Oh be, pişmiş tavuk sonunda. Hemen yiyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Oh be, sonunda. Canım niye fullenmiyor? Etmiyor. Et mi etmiyor? Bir tane daha yersem tamam. Bu da kalsın diğeri. Bu da kalacak. Heh, tamam, fullendi. Bayağı canım fulleniyor. Süper. Çok süper. Yırttık ha, az kalsın. Öbürkü dünyaya gidiyorduk. Son anda yırttık. Bugün no <laughs> zombi, zombiler, zombiler, evim var. Patlama, patlama, evim var, patlama. Gel buraya patla. Patla. Uy. Feci patladım ha. Oo, ilk defa öldürdüm. Mal aşağı düştü ha, gerizekalı. Bekle lan, geliyorum, kılıç alıp geliyorum. Böyle kapışılmıyor ya. Kılıç. Hoppa. Geldim adamım. <laughs> Ay ay ay, altıma sıçıyordum. Gerizekalı. Ay. Allah'ın cezası. Ay. Korktum lan. Gerizekalı. Gelmez sandım, geldi. Bedavadan toprak ne güzel. Havuz yapalım lan ben buraya yakında. Barbekü. Bakıyoruz etrafa. Bugün kapışacağız. Creeper, zombi derken hepsini öldüreceğim. Bir sığındı çıksa abi. Örümcek görüyorum. Örümcek gelsin, iskelet gelmesin. İskelet tehlike.
Dur lan. Ha, taktik bende. Geri zekalı. Buradayım, buradayım. Allah senin belanı versin ulan. Allah sizin belanı. Allah, Allah rızası. Allah ne oluyor? Allah'ım. Ha, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ha, oklu gel buraya gel. Sen gel buraya. Sen gel buraya sen. Sen. Sen ne yapsın lan ha? Gerizekalı. Ok atıyor gerizekalı. Zombi. Uy, domuzlar var. Benim ev neredeydi? Ha tamam. Unutma. Zombi örümcek mi var? Sadece zombi var. Geç. Kılıç gitti. Kılıç gitti amına koyayım. Ya vurdu. Vurdu. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldürdüm. İlk defa et çıktı. Çünkü et çıktı ilk defa. Oklan girişeceğim domuza. Lan anın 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 eşya yok elimde, kaç kaç. Bir şey yok, ben niye dalacağım? Kaç kaç kaç. Ev neredeydi, evi unuttum. Çok çok kılıç kılıç mılıç bir şey al. Oo süper. Örümcek ağı buldum. Çık şuradan. Daha gelmez o. Ananı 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 babasının teyzesi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç. Lan lan kaç. Geliyor. Allahsız geliyor, Allahsız kaç. Gelmez sandım, geldi o gerizekalı. Aç şunu. Allah senin belanı versin Tolga. Kılıç diyor. Kapı kapıyı. Kılıca bak şuraya gel. Stitch. Sonra şimdi şunları. Doğa toprak var, ne güzel. Kartopu kalsın, işime yaradı yani kartopu. Gerçekten kartopu bayağı işe yarıyormuş. Devam edelim. Dediğim gibi içeriden sesler geliyor şu an, bağıra bağıra konuşuyorlar. Öyle bir iş var yani. Creeper. Creeper seviyorum ya. Hoş bir insan. Evine patlamasın da ne yapıyorsa yapsın gerizekalı. Evine patlamasına hayır oluyor. Uç. Beni uçurdu resmen. Şuraya bir gidebilsem. Oh yeah, domuz. Bedavadan domuz. Seviyorum bu domuzları. Oh, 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 hey, Allah'ın cezası. Ha, ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Atma. Atma şerefsiz, atma. Atma, öleceğim, atma. Atma. Atma, at. At, atma Allah'ın cezası. Ay ölecektim az kalsın ha. Yavrum ne oluyor bende? Pat pat bir şeyler geliyor.
Şuna gel. Ha, hay, ha, ha. Nerede, nerede? Ha, kılıcım gitti. Kılıcım gitti. Gel gel, şuna gir, şuna gir. Şuna gir, şuna. O değil lan, o değil. Şu. Ha. Daha rahat olur. Ha. Şunu da halledeyim mi, gideceğim. 8 tane et yeter bana. O da gitti. Ha. 9 et yeter bana. Dakika bakıyorum. 12 dakika. Keseceğim birazdan. Eve gideyim ondan sonra. Abi şu an kadar ben görmedik değil mi? Hı, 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 öleceğim, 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 öleceğim. Ay. Altıma sıçıyorum. Hı, zombi, zombi, zombi beni siker. Kaç, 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 kaç. Kaç tane adam var amına koyayım, beni öldürecekler. Kaç. Neyse arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Bir dahaki Minecraft'ta görüşmek üzere.